Lütfen Sayın Reji, Aleyna Çalışkan'a tavırlarını gösterir misiniz?
Verelim Aleyna Ayşe ile Aleyna Çalışkan'ın arasında oyun esnasındaki görüntülere dönelim.
Madem bir iddiada bulundun. Allah aşkına. Allah aşkına.
Tamam verdik işte, veriyoruz.
Yani Ayşe rahatsız olduğunu söylüyor. Bak Sema az önce çok güzel bir şey söyledi. Burada kimin gücü kime yeterse. Aleyna ve Ayşe zamanında Sancakaya'da yaptı mobbingi, Duygu'ya da yaptı. Hep bir dışlama politikaları güttüler. Yaptınız. Şimdi siz kaldınız kadınlar olarak orada. Hanzade engeli var, onu aşmaya çalışıyorsunuz. Onu da aşamıyorsunuz. Ama sizden daha güçlü birileri var orada. Birileri derken biri, Poyraz. 5 SMS birinciliği var. Bunu kabul edemiyorlar, hazmedemiyorlar.
Sen bunu niye istedin?
Bunu niye istedim?
He.
Ayşe diyor ya, devamlı bize laf söylüyorlar.
Ben kesinlikle ne Ayşe'nin ne Aleyna'nın Poyraz'ın 5 MS
Ne diyor?
Hazmedemiyorlar, hazmedemiyorlar.
birinciliğini hazmedeme gibi bir durumu
Hiç kimse hazmedemiyor.
Burada Ayşe'nin Aleyna
kesinlikle böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hiç kimse hazmedemiyor.
Çalışkan'a yaptığı bir şey yok ki.
Çok yanlış bir tespitte bulunduğunu
Söylüyorum.
Neyi söylüyorsun?
düşünüyorum.
Kimse hazmedemiyor.
Aleyna ve Ayşe'nin Poyraz'ın birinciliği umurunda bile değil.
5 SMS birinciliği. 5 SMS birinciliği.
Poyraz'ın birinciliği hatta ondan dolayı mutlu olurlar.
Hazmedemiyorlar.
Bugün sen Ayşe ile Aleyna'ya sorsan, bugün Ayşe ile Aleyna'ya sorsan ne derler biliyor musun?
Hayatta olmaz. Ama bak konuyu dağıttınız.
Bak ben de sen bir niyet okuyuculuğu yaptın, ben de bir niyet okuyayım.
Niyet okuyuculuğu yapmıyorum.
Ben niyet okuyuculuğu yapıyorum, öyle söyleyeyim.
Tamam.
Bugün Ayşe ile Aleyna'ya sorsan derler ki Hanzade gitsin, Reşat gitsin, Poyraz kalsın, biz de Poyraz'ın yanında olalım derler.
Yok, Hanzade Reşat gitsin, Poyraz yalnız kalsın.
Poyraz'ın birinciliğiyle ilgili bir problemleri yok.
Poyraz'ı da sindirelim sonunda. Şimdi
Bu görüntüyü niye istedin
Poyraz niye
arkadaşlar veriyorum şimdi, böldünüz.
abi, onu söylesene.
Ayşe'nin Aleyna'ya
Ayşe diyor ya.
Evet.
bakışları ve tavırları için.
Hayır, Ayşe diyor ya Poyraz ve Reşat bizi şey yapıyor, susturuyor, devamlı laf söylüyorlar, devamlı baskı kuruyorlar falan filan.
Evet.
Tavırları iyi değil diyorlar. Ayşe, senin Aleyna Çalışkan'a tavrın ne alemde?
Hiç Aleyna Çalışkan'a hiçbir tavrı yok.
Aleyna Çalışkan sana ne yaptı?
Var Murat abi var.
Hayır, yanlış anlıyorsun.
Aleyna Çalışkan sana ne yaptı?
O tavır Aleyna Çalışkan'a değil.
Ne? Kime? Bana mı?
Başka bir şey yapılıyor.
Aleyna Çalışkan'a değil o tavır.
Hadi ya, Allah aşkına ya. Bu tavır güzel bir tavır mı?
Hayır değil. Sen onu gördüğün için öyle zannediyorsun.
Bu güzel tavır mı şimdi?
Hayır bir dakika. Bu tavır abicim, bu tavır Aleyna Çalışkan'a değil.
Kız bir şey anlatmaya çalışıyor. Söyle.
Ben sana söyleyeyim tavrı.
Ne o? Süt diyemedin mi?
Ya söyleyeyim kardeşim.
Yoğurt diyemedin mi?
Hayır bu tavır Poyraz'a, Reşat'a sinirlenmiş.
Ne alaka?
Bak bir dakika kardeşim.
İşte
Aleyna Çalışkan
Bir dakika.
aslında Ayşe'nin yanlış yaptığı yer burası Murat abicim.
E tamam, bu kıza karşı bir saygısızlık yapmıyor ki.
Herhangi bir birine kızıp,
kime yapıyor? Bana mı yapıyor?
Sen getiriyorsun oraya görüntüyü.
Bana mı yapıyor? Çok güzel görüntü.
Hayır.
Sema yapmadı diyor.
herhangi bir birisine kızıp Aleyna'ya bu tavrı yapması ya da herhangi birisine kızıp oyuna küsmesi aslında kendini daha kötü bir duruma düşürüyor. Ya ben şu konuda katılmıyorum. O küçük, onu kaldırın, ona destek olun. Hayır, burada herkes o yarışmaya gitti. Poyraz'ın rakibi Ayşe. Hatta ben 3 gündür şunu bile düşünüyorum. Oyunda kötü yarışan ama realitede röportajlarda kendini çok iyi ifade edenler oylamada birinci ise bırakalım iyi yarışanlar kötüleri de alsın, yensinler ki yollasınlar. Bu bile adalet olabilir. Çok kafam karıştı bu durumda. Hani iyileri.
Nasıl anlamadım.
Şimdi röportaj yapıyorlar ya.
Evet.
Sevimli diyoruz mesela İlayda ve birinci oluyor oylamada.
Evet.
Çünkü onun numarası o. Kızı biz öyle seviyoruz. Bir yandan da bakıyorum Ayşe'nin numarası da yarışması.
Evet.
O zaman Ayşe de İlayda'yı alabilir. Alsın aslında.
Alsın.
Çünkü o orada şovunu yapıp oylamada birinci oluyorsa Ayşe ya da Poyraz da parkurda şovunu yapsın, birinci olsunlar mesela. Hani neredeyse artık kararsız kalmaya başladım.
Oluyor zaten. Ama yapıyorlar. Poyraz Hayrettin'le çok oynadı.
İşte bunu acaba şunu demek istiyorum.
Poyraz oyunda.
Bunu eleştirmemiz yanlış mı acaba? Çünkü onların şov yeri de parkur ya.
Ama biz İlayda'yı da eleştiriyoruz. Onları da eleştireceğiz.
İşte o orada kafam çok karıştı. 2-3 gündür diyorum ki herkes iyi olduğu yerde şovunu yapsın. Herkes ona göre oy alsın.
Ama şöyle, sen diyorsun ki Ayşe İlayda ile oynayabilir.
Eleştirmeyelim. Şimdi bu açıdan da diyorum ki
Ayşe niye İlayda ile oynasın? Ayşe iyi bir yarışmacı.
tabii ki öyle.
Ayşe dişine göre biriyle oynayacak ki şovunu yapacak.
Hayır, bazı şeylere kızmakta haklılar mı acaba? Biz yanlış mı eleştiriyoruz diye kendimi suçladım. Demek istediğim şu. 20 yaşındaki de aynı, 30 yaşındaki de aynı. 20 yaşında çok her gün ağlayan bir kız da gördük. 20 yaşında orada çatır çatır yarışıp herkese ablalık yapan bir kız da gördük biz bu yarışmada.
Evet.
Bu insanın tarzıdır. Ama Ayşe 20 yaşında diye sürekli sürekli bir şeyleri sindirecek değiller maalesef. Hakaret ettiğinde 20 yaşındaki bir insan, 30-40 yaşındakiler de bunu sürekli aman küçüktür dememe de lazım.
Yok Sema, bunu da öyle yansıtmayalım. Kız devamlı bir yerden bir tarafa hakaret ediyor, bir tarafta
Ha şurada hak veriyorum.
Devamlı
Yok.
sineye çekiyor gibi bir durum yok
Onu demek
demeyelim, demeyelim
yani.
istemiyorum.
Böyle bir şey yok.
de sert ifadeleri var.
Genelliyorum var. Genelliyorum.
Devamlı demeyelim, hakkını yemeyelim.
Bu
Ben de devamlı dedim az önce.
Yani devamlı yok. Devamlı yok ya, böyle bir ifade yok.
Süreklilik yok.
çünkü niye diyorum biliyor musun?
Ayrıca onların da Ayşe'ye olan tarzında çok büyük problemler var.
İki taraf ama iki taraf.
Asla bunu yapmak zorunda değil.
Bu arada Ayşe kim bilerek yapıyor?
Bu bir yarışma çünkü. Bunu belki de bilerek yapıyor olabilirler, anladın mı? Bu bir mesela Poyraz neden Ayşe'yi o düştüğü hatadan çıkarsın ki belki de?
Poyraz bilerek yapıyor olabilir diyor. Evet, onu bilemeyiz.
Belki de evet bu bir yarışma ya. Biz buna böyle evet
Tabii ki doğru söylüyorsun.
Ama aynı takımda Sema.
tabii ki öyleler Murat abicim ama onlar
Yani Ayşe olmazsa
Sen takıma
aynı takımda değiller.
Poyraz olmaz. Poyraz olmazsa Ayşe olmaz.
Onlar aynı yolda
takımı boş ver takımı.
Olur mu ya?
değiller.
Ama şu anda takım olmaya ihtiyaçları var abi.
Nasıl? Abicim takım.
Şu anda
Şu anda takım
Evet.
ihtiyaçları var.
Semihciğim.
E ne olacak şimdi takım olmasa da Ayşe çıkıp ben performans göstermeyeceğim mi diyor. Hayır.
Semih, gerçek bu değil mi?
Ya ikisinin de birbirine ihtiyacı
Bireysel
Takım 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 ama bu
var ya. Olur mu öyle şey?
performansını gösteriyor.
bireysel bir yarışma.
Evet, bireysel yarışma.
Ay tamam da şu anda bu Survivor'da ilerleyen günlerde bireysel oyunlar başlıyor mu kardeşim?
Maalesef öyle.
Bak Batuhan da bak
Şu anda bireysel oyunlar yok ki. Şu anda takım oyunu var. Olur mu öyle şey?
Batuhan'a gelelim.
bir dakika. Batuhan da çok bireysel düşünen bir adam ama Batuhan da yıllarca Survivor izlemiş ve şunun çok farkında. Diyor ki biz bu sürede takım olmak zorundayız. Bir yere kadar götüreceğiz. Kötüleri de ayıklayıp ondan sonra diyeceğiz ki baş başa kaldıktan sonra kim kimi yerse kardeşim diye adamın
Evet.
Onun sınırını kim nereden biliyor?
röportajı var. Efendim?
Sınırı ne?
Neyin?
Ne zamana kadar mesela? Batuhan kimleri iyi görüyor, kimleri kötü görüyor?
Bilmiyorum.
İşte bunun bir şeyi yok. Ne zaman bu?
Yani kimleri iyi derken ya şimdi şöyle Semih'ciğim şöyle bir şey var.
Birleşme Partisi mi? Kemik kadro dedikleri kadroyu kim belirliyor?
Kemik kadroları kadro kısımlarında değilim ben. Performans olarak sadece performans bazlı bakarsak eğer, bunun doğruluğu yanlışlığı zaten Survivor içinde tartışılır da performans olarak bakarsak çok kötü performansı olanlarla ortalama performansı olanlar ayrıştırabiliyor. Mesela atıyorum Hayrettin'in performansı iyi değil. Atıyorum İlayda'nın performansı iyi değil. Bunu sen gelip de Hayrettin'in performansı iyiydi diyebilir misin?
Hayır. Hayır.
Yani onun gibi farklılıklardan bahsediyorum.
Net kötüler gitsin diyorlar.
Yani burada tabii şöyle bir durum var. Bu iş düzelmeyecek ama bak ben size söyleyeyim.
Düzelmesin.
Ayşe ile olan durum düzelmeyecek. Yani
Herkes çıkıp oyunda yani yapsın, gereğini yapsın.
Evet, iki tarafta
İlla anlaşmak zorunda değiller.
Ben bu tip durumlarda Semih,
da şöyle bir güzellik var. Ayşe, Murat abi gibi düşünenler sayesinde oy kitlelerine sahip olacak. Çünkü bazı isimler ya da bizim sayemizde, bilmiyorum, belki ben de öyle düşünüyorum.
Batuhan da öyle olacak.
Yok hani şunu demek istiyorum.
Oradaki gruplaşmayı yaratan Poyraz mı?
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Bir
Poyraz'la Reşat.
Nasıl Poyraz'la Reşat ya?
kısım diyecek ki, bir saniye, bir
Evet.
Allah aşkına.
Poyraz'la Reşat.
kısım diyecek ki evet ya kızın üstüne çullanıyorlar. Hem de bu kadar iyi bir yarışmacıya diyecek. Ayşe bu kavgadan karlı çıkacak. Poyraz da o tavırlarından ya da işte Ayşe oynaman lazım, bu takımı satmaktır deyişiyle bir kitle oluşturacak ve kitlesini büyütecek.
ben şimdi bu tarz
Ama Murat abi iddiada bulundu.
Ne iddiası?
Poyraz ve Reşat diyor takımı diyor bölen ikili.
Evet.
Öyle diyor bakın.
şimdi
Ha bölen ikili derken şöyle. Bir dakika kardeşim.
Öyle dedin. Sen gruplaşmaları başlatan...
Bir dakika kardeşim.
Hayır.
Bir dakika dur dediğimi sana söyleyeyim.
İki taraf da yaptı bunu.
Tam bir dakika dediğimi söyleyeyim.
Ama ben söyledim, sen evet dedin.
Öyle dedim. Ya kardeşim dur bir de dediğimi sana söyleyeyim. Reşat'la Poyraz, Ayşe ile Aleyna iki tane kadın, en başarılı kadın yarışmacı.
Evet. Evet.
Bunlara ihtiyaçları var mı?
Aleyna ile Ayşe'nin de Poyraz'a ihtiyacı var. Poyraz'a bütün herkesin ihtiyacı var.
Tamam kardeşim ben de onu sana söylüyorum işte.
evet zaten ben de söylüyorum.
Ben de sana diyorum ki herkesin herkese
Ama ya
Sen onu bak bana
ihtiyacı var. Olur mu öyle şey? Takım bu.
Poyraz
sorarsan en yanlış tespiti nerede yapıyorsun biliyor musun? Ayşe ile Aleyna Poyraz'dan gayet mutlular ve memnunlar.
nereden bir ben öyle bir sen bunu devamlı oraya getiriyorsun da böyle bir tablo görmedim
Yok yok şöyle şey.
Var, öyleydi, istiyorlar.
ya. Nasıl Ayşe <laughs> ve Aleyna diyor.
Ayşe ve Aleyna
Furkancığım. Hayır hayır.
Poyraz'ı çok seviyor. Böyle bir şey yok ya.
Poyraz'la beraber olmak istiyordu, olamadılar.
Yok yok.
Ödüle götürdü onu istemezken.
Evet. Şöyle şöyle Furkan yalnız bir dakika şunu da söyleyeyim sana.
Olmadı, denediler, olmadı.
Hayır hayır şöyle bak. Bir dakika bir örnek göstereceğim dur ya. Bak örnek veriyorum sana.
Ne oldu Semih'ciğim?
Furkancığım.
Semih'i göster,
Ayşe
Hayır bir
Semih keyfi.
bir dakika.
şey söylüyor bize inandırmaya çalışıyor ama öyle bir görüntü yok.
Ama öyleydi, ilk zamanlar öyleydi.
Ya bir şey değil bak bir dakika ama bak beni dinleyin ya.
Ya
Bu görüntü değil ki.
Sen diyorsun ya. Ay bir dakika şöyle.
<laughs> hissiyat mı?
Ayşe de şimdi Ayşe de Poyraz'dan haz almıyor.
Tecrübe.
Ben sana söyleyeyim neden olduğunu söyledi bugün.
Bak. Bak burada daha bir tecrübeli bir konuştu.
Ay söyledi bugün diyor bak. Bıraksın bu işleri bu ayakları diyor bak.
Evet.
Bıraksın bu ayakları. Akıllı çocuğum diyor. Kendini çok akıllı zannediyor lider falan.
Liderlik yapıyor.
Benim de hiç muhatap olmasın diyor. Ben de hiç lafımı esirgemem ona her şeyi söylerim diyor. Yani Ayşe de artık yani anlamış yani onların ondan barışmayacağını veya onu aşağı
Şimdi bak şöyle
Öyle olmalı zaten,
çekmeye
bir durum oldu bak.
zaten öyle olmalı.
çalıştıklarını anlamış.
Şöyle ben konuyu toparlayayım.
Hanzade'yi atlıyorsunuz.
Semih de nereden geldiğini söyleyince bu Survivor özel...
Hanzade'yi atlama Furkan'cığım.
Tamam ama Semih hem bak diyorsun ki bak şöyle bana bir soru soruyorsun.
En kilit isim Hanzade.
Bunu nereden buldun diyorsun. Bak diyor açıklayacağım, ona da izin vermiyorsun.
Tabii.
Peki ne
Vermez.
Ama Murat abi de bir şey attı
yapayım kardeşim ben?
Bu bir şey diyeceğim sana.
ortaya.
Bu moderatör olsa ne yapar biliyor musun?
Onu yok sayma. Yok şimdi.
Bak aklıma ne geldi.
Ama ben biliyorum Furkan
Bak şimdi bu
Kendi konuş.
tarzı şimdi. Onun söylediğini yok sayma.
moderatör olsa böyle yapacak bak. Dur dinle.
Yok sayma tamam.
Moderatör olsan sen böyle yaparsın bak. Furkan Dede. Batuhan'la ilgili neler düşünüyorsun? Batuhan'la ilgili ben şunları düşünüyorum. Batuhan şöyle şöyle kendi konuşuyor. Sana soru soruyor kendi
Şimdi